Herkese selamlar. Bugün Beach Club Simulator'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu oyunda kulübümüzü kuruyoruz ve paranın amına koyacağız. Bu oyun böyle bir oyun. Daha fazla Beach Simulator gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Evet, oyunu hemen yükleyelim. Oyunda her şeyi fullleyeceğiz. Bundan önce Dating Simulator oynadım. Ama oyun hep bir bug'lara maglara gitti. Bakalım. Bilmiyorum şeyi geçtik. Tutorial'ı geçtik. Gerek ihtiyacımız yok bizim öyle şeylere. Biraz kontrolleri ilginç. Burası bizim dairemiz galiba. Bak hemen başladık buradan ama. Bir de şuradan hemen dili şey yapalım. Bir dakika. Bir saniye. Heh, bunu Türkçe yapalım. Tamamdır. Tamam, Türkçe olması önemli. Okey. Eğitimi geçelim. Tamam. Böyle hızlıca aşağı iniyoruz. Jet gibiyiz ya. Evini alana kadar otelde günlük ücretle konaklayabilirsin. Ne kadar günlüğü bilmiyorum ama pahalıdır. Burada garip bir yer var. Beach Club. Aa, burası bizim. Tamam. Burayı alıyoruz galiba. Beach Club. Şimdi kulübün plajın adını ne koymamız gerekiyor? Üstten germe. Yandan verme kulübü burası. İkon bu iyi. Font böyle olmasın. Çok jiks durdu. Tamam. Arka plan rengi böyle olsun. İsim rengi de böyle olsun. Güzel, kaydettik. Yandan verme kulübü. Okey. Tip box burası. Şimdi müşterilere kullandıkları plaj ürünlerine göre bahşiş verirler. Onları koruman da bahşişini arttırıp plajın geliştirir. Okey. Şimdi ondan önce ne yapacağız? Ha, tamam. Şu bokları bir temizleyelim. Zaten her oyunda önce bunları temizlememiz lazım. Bir temizlikçi almalıyız. En sevmediğim şeydir bu ha. Bakalım. Dedektör de var. Çekiç var. El var. Dans var. Dans edelim mesela. Yeah! Woo! İşte bu. Neyse, bu kadar oyun yeter. Hemen şunları da temizleyelim bir güzel. Boku da temizleyelim. Süper süper süper. For sale 70.000 dolarmış burası da. Jet ski falan. Oo, bizim burayı almamız lazım. 1000 dolarımız var şimdi. Burada çok şey almamız lazım. Bir oyunda çok geliştirmemiz gereken şey var. Tamam. Closed. Şimdi başka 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 cep telefonu. Açalım telefonu. Bir saniye, daha açık değiliz ki. Bu yavşak nereye geliyor böyle ya? Sopa var. Dövelim mi şunu be? Amına koduğum, ne geldim buraya? Sapık mısın acaba? Neyse. Alışveriş. Şimdi şezlong gerekiyor bize. En önemlisi. Çok pahalılar.
Sandalye ne kadar? Masa, bar, tuvalet, duş. Oğlum ne kadar çok ekipman var da. Yiyecek, pizza mizza bak. Bunlar önemli. Bunlardan alalım. Bunlar önemli. Spagetti, sandviç hepsinden 2 tane falan alak. Hamburger bundan 3 tane alalım. Hot dog'dan 3 tane. Bunlar önemli. Tek seferde 20 adet sipariş. Tamam. Bunları bir ödeyelim. İçeceklerden de şunları alalım. Bira önemli. Kola alalım. Tamam. 640 dolarımız kaldı. Masa falan, zemin. Zemin önemli değil bence. Şemsiyeler, sandalyeler, masalar. Abi şezlong alacağım, çok pahalı ya. Neyse sarılardan alalım artık. 2 tane sarı alalım. Çok da bir bokumuz kalmadı. Şemsiye alacağız bir tane ama şemsiye yetmeyecek paramız. Çünkü salak olduğumuz için. Bu ne la? Bu ne? Köpek balığına doğru gidiyoruz ama. Amına kodumlu hayvanı, bana gel. Bana bir gel. Amına kodum gel bakalım. Bir daha bana şey yapabilir misin? Aklını alırım lan senin. Aklını bana bak. Sakın müşterilerim falan ısırma, amına koyarım senin ha. Aklından bile geçirme. Göt veren. Burada yanlış yere kaydık. Ulan ki öleceğim anasını satayım. Bir iki kişi dur konuşalım, niye döveceğiz? Oo, flört şeyi falan var. Genel kültür konuşalım. Dövebiliyoruz mu bunu burada? Dövemiyoruz. Flört puanı 5. Romantik konuşalım biraz. Kulübü açmadan karı götüreceğiz. Bekleyin, çok heyecanlandım. Oo, konuşmadan çıkalım. Erkek dövebiliyoruz mesela. Şu arkadaşı bir dövemiyoruz. Anladım. Bu ne? Yiyecek al. Yiyelim. Bunu da dövemiyoruz. Belli tipteki insanları dövüyoruz anladığım kadarıyla. Mesela sokaktakileri. Bunu da dövemiyoruz. Ne anlamı var o zaman bu sopanın bizde? Neyse. Okey. Şimdik. Hah, bunlar ne? Ha, bunlar şeyler. Şezlonglar. Üf, tam güneş alan yere mi koysak la? Bakın denize sıfır. Bunlar ileride VIP olacak. Bakın ha, söyleyeyim. Bunlar ileride VIP. Haberiniz olsun. Şunu da alak hemen. Okey. Çok ciks oldu. Güzel. Güzel güzel. Valla şu anda açacağız. Para da kalmadı çünkü. El olsun. Açalım. Yapacak bir şey yok yani başka. Yandan verme açıldı. Muhteşem bir kulüp. Muhteşem bir kulüp. Muhteşem bir kulüp. Aa, geldi hemen. Hemen birisi geldi. Yandan dur bakalım. Normal giriş. Kabul edelim. 5 dolar çok düşük ama ya. Bunu ayarlayabiliyoruz mu biz? Trader.
Ha, açık arttırma şeyi falan var. Dans, kürek, cep telefonu, my beach, giriş. He, arttırabiliyormuşuz. Gelişim, fatura. Bok yedik fatura matura varsa. Sen otur orada. Aa, biri daha gel. Hoş geldiniz beyefendi. Kabul edelim hemen. Hemen kabul ediyoruz. Bir insanların ayağını alıştırmam lazım önce. Buyurun beyefendi, buyurun. Sonra hep buraya karılarda falan şey yapacağım, dolduracağım. Hiç erkek almayacağım. Oy, VIP. VIP. Salak amına koyayım. 5 dolar ödeyen de aynı yere girecek. 75 dolar ödeyen de salak ya. Git otur hemen. Hem buyurun beyefendi, oturun. Oh yeah. İyi iyi iyi. Bangut'u da alak buraya hemen. Yavşak. Mesela bakalım başka ne varmış? Storyfy. He, müzik alabiliyoruz. Dur la. Kabul edelim. 5 dolar bu da. İyi, bayağı doldurduk ya hiç kimse olmamasına rağmen. Süper bir kulüp mü dedi. Bakın hanımefendi, öyle çok çatır çatır girmeyin de. Karı ölmez inşallah. Bunu da kabul edelim. Geç oldu gibi ama ya. Ha, ne dersiniz? Karı nereye gitti amına koyayım ya. İnşallah ölmez. Vallahi bir yere gidiyor. Orada ışık mı var la? Orada ışık var abi. Kabul et. Bu kim? Sen sapık mısın? Sen kimsin oğlum? Kusura bakmayın beyefendi. Oo, VIP hem de. Gitsin bakalım. Amına kodum seni var ya. Senin leşini çıkartırım la burada. Aa, niye gittin? Amına kodum niye gittin? Ha, herkes gidiyor, tamam. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Daha kulübümüz çok yeni, çok yeni, çok inanılmaz şeyler ekleyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Wow, yeah. İlk günü bitirdik. Yalnız bu işin daha şeyi var. Fatura kısmı var. Biz hemen eve gidelim abi. Ev diyorum, otele gidelim. Otellerde sürünüyoruz işte, yapacak bir şey yok. Bu şey yani çok kötü. Tamam. Bir gün daha buradayız demek ki. Evler ne kadar mesela? Ev fiyatları falan. Sadece 21 sıfır. Tamam, kapıyı kapatalım. Şimdi başka bir şey var mı mesela? Şuradan bakabiliyoruz mu kendimize falan? Ha, duş al var. <laughs> Çok iyi lan, sensörlü falan. Yes. Güzel. Günlük duş almamız lazım. Bir de sıçalım. İyi. Güzel oyun. Çok detaylı. Çok iyi. Dating Simulator gibi değil. Bu ne? Oha amına koyayım. Bu ne lan böyle? O nasıl bok lan? Çık çık çık. Yanlışlıkla boka bir şey yaptık ya. İyi bak bu kez. Aa, çok iyi. Mideyi boşalttı amına koyayım. Bir kilo sıçtı zaten. Uyuyalım. Günün yorgunluğunu atıyorsun. Vallahi çok iyi oldu ya. Çok çok acayip iyi oldu. Başladık bir işe ama. O ateş neydi mesela? Onu merak ediyorum.
Kulübümüzü açmaya gidelim hemen. 272 dolar var. Bak şu sapık yine buraya geldi. Bir de pis burası ya. Nerede bu? Bak amına kodumun sapı. Bir daha gelirsen buraya seni sikerim ha. Nerede şu? Abi bizim bir temizlikçi almamız lazım. Bir de barmen falan almamız lazım. Garson da almamız lazım. Çok işimiz var. Çalışanlara bir bakalım nasıl alacağız. Şezlong mezlong önemli değil. Telefon. Once Grey. Aa, şey de var. Deniz avı başladı diyor. Geç bir onu. My Beach. Çalışan ha. İşe al. Günlük 1000 dolar. Bu ne? Garson, koruma, koruma, garson, barmen, şef garson. Oğlum 1000 dolar falan diyorlar. Barmen. Günlük maaş 100 dolar. Bunu almayalım şimdilik. Bak bu iyiymiş ama. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunun günlük maaşı 1000 dolar. Bunun maaşı 100 dolar. Motivasyon, enerji, iletişim her şey 5 yıldız. Amına koyayım bunun niye düşük böyle ve 1000 dolar? Burada bir gariplik var. Bence bu yanlış. Çalışma saatleri dışında alabilirsin. Ha şu anda şey olmuyor. Okey. Temizlikçi var mıydı lan? Çalışan. Yapma ya. Biz mi temizliyoruz abi her şeyi? Bu da ne kadarmış? 5000 dolar ne demek ya? Lavuğa bak. Neyse açalım da gelsin hemen müşteriler. Bir tane daha şey alabiliyor muyum? İki tane daha şey alalım hemen. Ne denilir? İnsanları biraz süründüreceğim. Yapacak bir şey yok. Makine. Oo, bunlar güzel şeyler lan baya. Bir saniye geliyorum. Dekorasyon. Bunları da geç. Hah, tamam. Şemsiye, şezlong. Bir tane daha alalım bari. Sonra mı gelecek? Buyurun buyurun. Kabul et. Buyurun hanımefendi geçin. Çok da alasım yok aslında ama neyse. Bunu da kabul edelim. Galiba yarın gelecek. Okey. Aa geldi lan hemen. İyi bir tane daha şezlong çakalım hemen. Ne güzel geldi la. Dostum bu işi yapıyorsun ha. Bu sporu yapıyorsun. Bunu da kabul edelim. Hemen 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 hemen. Hemen. Güzel. Eğlenceli. Bahşişle kutluyorum. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Aa hemen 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 hemen. Karılar gelmiş. Buyurun hanımefendi. Buyurun hanımefendi. Amca kaç yaşına gelmişsin? Hala burada başka şeylerle mi uğraşıyorsun ya? VIP buyurun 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 buyurun. Buyurun beyefendi buyurun. Buyurun. Buyurun buyurun lütfen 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 lütfen. Bu yeri sizin için şey yaptım, soğuttum. Lütfen oraya oturun. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mıydı acaba? Herkes çok ciks bir şekilde oturuyor, çok güzel. Yandan verme yapınca ismini herkes deli dehşet geldi buraya. Köpek balığı mı? Ananı sikeyim! Köpek amına kodumun köpek balığı. Bırak! Bırak amına koyayım benim müşterimi. Orospu. Orospu.
Bunu hak ettiniz mi ne dedi la? Bahşiş umarım iyi verir. Oğuz. Kusura bakmayın, köpek balığıyla boğuşuyordum da hanımefendi. Çok güzel bir kadınsınız. Lütfen, lütfen, lütfen. Oo, 75 dolar. İyi iyi, hep erkeklerden VIP alıyoruz amına koyayım. Yandan verme dedik. Erkekler daha bir istekli. Ben anlamadım bu iş nasıl olacak böyle. 26 dolar. İyi iyi, bahşiş güzel geliyor. Önce sürümden kazanacaksınız. Bu işler böyle olur. Bir isim yapacağız. Sonra tamam. Merhabalar. Bunu da kabul edelim. İyi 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 iyi. Hemen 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 hemen. Değiştirmeyelim la, buna neye girdik? Hemen hemen hemen. Shopping. Ananı sikim, ananı sikim. İki elim bir şeyde kaldı. Dur amına kodumun köpek balığı dur. Ha bu kez boğuluyor. La oğlum madem şey değilsin. Aa! Aa, hem de siz hanımefendi, hem de siz. Aa! Suni teneffüs yapsaydık böyle kurtarılmaz ki. Dur flört edeceğiz onunla biz sonra. Hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen. Şimdi kardeşim seni de alsam yani. Bak kusura seni de reddediyorum. Seni de reddetmek zorunda kaldım maalesef. Herkesi alamam bu kulübe. Birazcık bir kalite tutturmam lazım. Siz de geçin. Teşekkür ederim. Şimdi hemen o bir tane daha alalım. Güzel. Kurye hemen geliyor. Kurye jet hızında geliyor. Ben böyle bir kurye görmedim hayatımda. Yani gerçek hayatta da böyle bir kurye olmalı. Aldığım gibi getiriyor ya. Bak bak şuna bak ya. Ya taşşaklı abim ya. Gel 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 gel. Bir tane daha şezlong koyalım şuraya. Çok sağ. Şöyle bırak. Şöyle bırak. Öyle dolanmana çok da gerek yoktu ama sen bilirsin yine. Ha, şöyle koyarsak gayet iyi. Süper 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 süper. Kabul edelim. Müşteri boğuluyor. Amına koyayım bir sakin olun ya. Nerede ya? Nerede boğuluyor ya? Ya amına kodumun ev. Yani oğlum salak mısın sen? Nasıl boğulabilirsin şurada ya? La biz bunu reddettik. Ölse mi acaba ya? Neyse hadi olmaz, insan evladıdır. Öyle de yapmayalım. <clears throat> Buyurun. Oo ne güzel karı la. Ben bundan biraz muhabbet edeyim. Konuşamıyorum ama. Şuraya bak ya, kopuyor dangalaklar. Yan tarafın işlerini baltalamalıyım ben bir şekilde. Oğlum çocuk geldi VIP aldı. Zengin piçi ya. Şuna bak yavşak ya. Züppe işte. Ama iyi. Güzel güzel salak amına koyayım. 5 dolarlık adam da aynı yerde oturuyor. 73 dolarlık veren adam da. Geç. İyi sapık bir tane herif vardı, ondan haber yok. Güzel. Şöyle gider misiniz beyefendi? Siz de şöyle gidin. Bak şöyle şöyle. Şöyle ya. Ah bu geliyor. Güzel.
Geç abicim. Allah Allah, bir durun ya. Dedektör önemli. Dedektör, dedektör, dedektör. Oğlum bu nerede bu ürün? Allah Allah. Dal bakayım bir daha. Buralarda bir yerde bir şey var. Buralarda bir yerde çok ciddi bir şey var. Acaba bu insanı mı gösteriyor ya? Aha. Aha. Hayda. Güzel. Siktirin gidin lan. Ben telefondan şunun şeyine bir bakayım. Lan. Açık arttırma ile sat. Başlangıç fiyatı. 300 sat amına koyayım. 325. 350. Hayır hayır hayır. Son dakika, hadi hadi hadi. 5, 4, 3, 2. Sattık sattık. 350'ye gitti. Sattık 350'ye. İyi. Kısa günün kârı. Hemen iki tane daha biz şezlong alalım. Alamadık. Bir tane alalım. Amına koyayım. Woo! Kurye. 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 Bir tane selfie çekelim. Fotoğraf çek. Çek. Yeni şeyim, kulübüm. Çek. Yeni kulüp. Yandan verme. Oo! 3298 beğenimi. Vay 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 vay. Yandan verme ismini koyunca herkes aşık oldu tabii ismine. Kulübümüz sizlere, kulübümüz değerli halkımıza açılmıştır. Yandan verme. Yandan verme isterseniz buraya geliniz. Gülücük koyalım bir de. Tamam. Dehşet ya, dehşet ya. Güzel. Bunu da koyalım hemen. Hop. Güzel. Evet. Vallahi güzel başlangıç oldu. Devam edeceğiz. Şu yanı falan alırız. Diğer bölümde burayı da geliştiririz. Evet. Daha fazla Beach Simulator gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda bunu belirtebilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.